Kaza namazlarından önce kamet getirmek gerekir mi? Evet, sünnettir. Kaza namazlarından önce kamet getirmek gerekir mi? Evet, sünnettir. Kaza namazlarından önce kamet getirmek gerekir mi? Evet, sünnettir. Kaza namazlarından önce kamet getirmek gerekir mi? Evet, sünnettir. Kamet erkekler için sünnettir, kadınlar için değildir. Kazaya kalan farz namazların her biri için ayrı ayrı kamet getirmek sünnettir. Bunun için ezan ve kamet vaktin değil, namazın sünnetlerindendir. Vitir namazının kazasında kamet getirilmez. Kamet ile namaz arasında yeme içme girmemelidir. Böyle olursa kamet yeniden okunmalıdır. Ölmeden önce tövbe istiğfar edip kaza borçlarımızı ödememiz üzerimize gereklidir.